Eninde sonunda varacakları yeri söyleyeyim mi size? Birinci çözüm sürecinde Recep Tayyip Erdoğan yüz seksen derece değil üç yüz altmış derece kendi etrafında döndü. Ve yanlış yaptığını bile ilk zamanlarda açıklayamadı, ikrar edemedi. Sonradan sonradan yüz iki tane şehit verdikten sonra eyvah dedi ama kendi ifadesiyle atı alan Üsküdar'ı geçti. Ve şu an aynı filmin ikincisi bir şekilde vizyona giriyor ve Türk milleti de seyrediyor ama biz seyretmeyeceğiz. Biz uyanığız, nöbetteyiz. Bu millet bir daha aldatılamaz. Bu topraklar bölünmez. Bayrak asla ve asla göklerden inemez. Tek bayrak vardır. Kürdün de Türk'ün de bayrağı al yıldızlıdır. Türk'ün de Kürdün de vatanı Türk vatanıdır. Bu kadar. Başka bir şey asla ve asla kabul edemez. Türkiye sizin fantazilerinizi gerçekleştireceğiniz siyaset arenası değildir efendiler. Aklınızı başınıza alın. Buradan ikaz ediyorum bir daha. Kimse çıkmazsa ortaya bizler çıkarız Allah'ın izniyle. Hiç kafanızı yormayın. Kötülüğün karşısında, fenalığın karşısında, bölücülüğün karşısında, ihanetin karşısına vatanseverler, Türk milliyetçi ülkücüler hazır Allah'a şükür. Hiç sıkıntı yok. Bedeller ödenecekse de ödenir. Niçin yaşar insan? Bağımsızlığı ve özgürlüğü için yaşar. Niçin yaşar insan? İzzeti ve şerefi için yaşar. Niçin yaşar? Amerika'nın maşası olan S D G ve onun yıllardır kullanılmış aparatı P K K'ya elbette ki bu ülke pabuç bırakmaz. Siyasiler sağını solunu sallasalar da Türk milleti gereğini yapar Allah'ın izniyle. Bu inançla buradayız.